Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Muhammed Yusuf'a yalan atacağız. Asansör kalmış şakası yapacağız. Şu anda beni duymuyor. Muhammed, asansörde kaldık.
Evet, ben her saat boyunca böyle kalmam var. Kalacağız.
24 saat boyunca. Arkadaşlar, bir gün geçti. Videoyu duraklattım ama hala ışıktayız. Asansörde kaldık. Demek isterdim ama sana şaka yaptım.
Allah.
Ama şimdi gerçek kalabiliriz. <laughs> Şakamı nasıl buldun?
Eve gidiyorum. Banyo yapıyorum, bu kadar basit.
Evde kaldık. <laughs> Demek isterdim ama anahtarı aldım. Hangisiydi?
Bir tanesi. Ha, bu.
Değilmiş de olabilirmiş de. İnşallah şudur şu.
Yoksa vallahi evde kaldık.
Evde değil, cehennemde kaldık.
Biz açamayız.
Açarım. Ben açmayı biliyorum. Biliyorum da, biliyorum da. Yandaki komşuya haber versene. Arkadaşlar, girdi. Bu arada etraf karanlık. Şu anda daha yeni ışıklar açıldı. Ay, biz bu kadar kilit almıştık. Arkadaşlar, yandaki komşuya haber ver. Şuna haber ver, şuna.
Tamam, videoyu kapat.
Videoyu kapattım. Arkadaşlar, açmayı başardım. Yandaki komşu falan gelmedi. Ben videoyu durduruyorum. Açtım. Allah'tan zekilik etmişim.
Neyse. Ben şimdi banyo yapıyorum.
Ay. Tamam. Görüşürüz. Arkadaşlar, evet, şu anda Muhammed banyo yapıyor. Su seslerini duyamıyor olabilirsiniz. Hadi gelin bakıyorum. Arkadaşlar, onu kilitleyeceğim içeriye. Ha?
O ses değil ya.
Bir şey değildi.
Ne oluyor? Ben sihirli mi?
Neyse, sen git banyoya ya.
Banyoyu da yapamıyorum.
Arkadaşlar, evet, şimdi ben garip garip sesler çıkartacağım. O da bakalım ne diyecek.
Ne oluyor lan burada? Bismillah. Ne oluyor? Burada hiç kimse yok. Asmi. Neredesin? Burada mısın? Anahtar da burada.
Asmi. Bak yine bir şaka. Bak bu şakalara hiç dayanamam ha. Tabletten olanlar yürü. Sinyal yok. Asmi nerede? Sinyal yok. Nasıl bir şaka? Galiba buradadır. Aa, sinyal yok. Bu seferki ama şaka değil. Burada mısın?
Bu. <laughs> Beni görmedi arkadaşlar.
Sinyal niye yoktu?
Çünkü televizyonda A2'de sinyal yoktur.
Yani elektrikler kesilmişti. Helal be helal.
Evet, ben şarteli arttırdım. <laughs>
Ya.
Son şakaydı. Başka yapmayacağım. Merak etme.
Neyse ben uyuyacağım. Yine şaka yapma.
Hadi sen uyu. Arkadaşlar saatler geçti. Mamiş uyumuş artık diye düşünüyorum. Hemen Mamiş'e yeni şakamızı yapalım. Hadi gelin. Arkadaşlar bu sefer yaptığım şakadan biraz hoşlanmayacak. Ay bu çocukmuş. Yazık da çocuk. Hayır şaka Mamiş'i yok. Uyu.
Bir anda şaka sesleri duymayacağım.
Tamam. Arkadaşlar 2 saat geçti artık. Vurabilirim.
Neredesin bebe? Ha, neredesin bebe? Ben şimdi sana gösteririm bebe. Sen neredesin? Ben sana şimdi
Buradayım.
dur bebe.
<laughs> Bayıldım.
Hemen yakalandı bebe. Bebe yakalandı.
Özür dilerim. Demek isterdim ama.
Yakalandı. Hayır. Gel buraya bakalım. Senin uyu zaman.
Kendini çek, ver. Ver. Şimdi.
Sana.
Arkadaşlar Muhammed'e bayılttım.
Ah. Hayda yine ay.
Tamam artık yapmayacağım.
Bu sefer senin kafandan. Sana bu sefer ceza.
Ayağım acıdı arkadaşlar.
Benim de gözüm çok acıdı.
Arkadaşlar kafasını öyle bir vurdum. Elma kırılmak üzere.
Bak. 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 Burada sence ne var?
Ne var?
Bıçak.
Değil, yalan.
Bu bıçak. Şu anda bıçak. Şimdi aslında işim bitti. Kaçmam lazım. Ha sana.
Benim de elmam var. Arkadaşlar yeminle ezilmiş bakın. Mami seni öldürürüm. Yalana bak ya arkadaşlar.
Şimdi demezsen. Her gün desem bana şaka. Biraz da ben yiyeceğim.
Arkadaşlar bakın ezilmiş elma bile.
Ben yiyeceğim birazcık elma.
Bakın.
Bir tuvalet. Artık ben tuvalete gidiyorum ve tuvalette bir ses bile duysam artık bir şey yapacağını da sanmıyorum bir tek.
Arkadaşlar Muhammed tuvalete gitti. Şu anda ışık seslerini duyuyorsunuz. Benim bir şey yapmayacağımı sanıyor. Ama ben tabii ki de yapacağım. Ali Baba'nın bir çiftliği var. Çiftliğinde eşekleri var. O eşek kimmiş? Oh. Mamiş, mamiş. Ali Baba.
Gel.
Üzgünüm, özür dilerim. Bir daha yapmayacağım.
Tamam. Yaparsan ama artık bir yerimden bile kalkmam.
Tamam, sen istediğin gibi tuvalete git. Artık arkadaşlar. Bakın.
Arkadaşlar videoyu diyoruz.
Biraz
Ve diğer günler çok güzel videolar çekeceğim, söz veriyorum. Ve öpüyorum. Bay bay.
Hadi sen git. Ben artık telefonla biraz oynayayım. Hayır, sen artık tuvaletine gidebilirsin. Arkadaşlar Muhammed videonun bittiğini sanıyor. Tabii ki de video bitmedi. Ben ona daha neler yapacağım. Tuvalete git dedim. Uf, çok canım sıkılıyor. Sen niye gitmedin bu arada? Çok yalancısın. Git ya.
Hayır. Aynı şey yapmayacağım değil.
Ben videoda mıyım sanki?
Burada hiç kimse yok. Burada yine hiç kimse yok.
Bayıldı. Arkadaşlar Muhammed bayıldı. O kadar vurdum elmayı. Neyse ışık kapanmıştı ama.
Ay, sen kimsin? Sen kimsin?
<laughs> Bir kez daha vurayım kafana gelir. Geldi arkadaşlar sanırım. Dur bir dakika arkadaşlar. Kamerada elma yesin biraz.
Ben çok artık bıktım.
Yediniz.
Ve videoyu bitirsek burada iyi olacak.
Sanırım ben de ayaktayım. <laughs> Görüşürüz. Muhammed. Tuvalete istediğin gibi git. Ben artık sana şaka yapmıyorum. Film izleyeceğim. Arkadaşlar şaka yapmayacağım mı sanıyorsunuz? Tabii ki de yapacağım. Muhammed evde bir şey oluyor. Anne! O yerinden fırladı. Mamiş!
Tamam tuvaletimi yapayım.
<laughs> Gerçek tuvalet biraz bakalım bir şuradan. Tabii ki de bakmayalım.
Artık ben seni bıçaklasam, dövsem, yürümeyecek.
Hayır, ne oldu?